Acaba Demet Akbağ da şakalanacak mı sorusunun yanıt bulduğu bir şakada sıra. Şaka ekibi olarak yönetmenliği ve oyunculuğuyla adından söz ettiren Sermiyan Midyat'la işbirliği yapıp Demet Akbağ'ı şakalamayı başardık. Evet, sıra geldi Demet Akbağ'ın şakalanmasına. İşbirlikçimiz Sermiyan Midyat, yönetmenimiz ve editör ekibimizle gizli bir toplantı yapıp Demet Akbağ'ı nasıl şakalayacaklarını planladılar.
Şimdi bizim aklım, benim Mustafa'ya paylaştım. Zannederim onun diyor, ona göre okey.
Bence okey de.
Size de uygunsa. Gelirken aklıma bir tek o geldi çünkü. Çok iyi olur. Ya kusura bakmayın falan bilmem ne derken ben bırakacağım kendime. Buraya kadar Demet, Ayşenil'e. Bundan sonra Demet şaka bitti zanneder ama ben gerçekten Sermiyan iyi misin, Sermiyan iyi misin? Bir süre sonra tansiyon hapım bilmem ne işte Kemal'de, Doğuş'ta, Zart'ta, Zurt'ta sen de gerçekten benim bayıldığıma inan. İşte o zaman senden Hükümet Kadın 2'deki o müthiş performansı var ya, onu istiyorum. Hatta başında ağla gerekiyorsa. Ama Demet ablam bunlardan buralarda gelip panikleyebilir. Üzül, sakın panikleyip Demet abla şaka deme. Tamam mı? Çok komplike bir şaka.
Demet Akbağ kendinin şakalanacağından habersiz bir şekilde şakada rol alacak oyuncumuz Levent'le son planlarını yaptı.
Levent'ciğim, Sermiyan Midyat biliyorsun yeni bir sinema filmi için provaya başlıyor. Sermiyan işbirlikçimiz. Oyuncu kadrosunu şakalayacağız. Sen Sermiyan'ın yeni keşfettiği genç yetenek, önemli rollerden birini sana vermek istiyor. Sanıyorum Tuna'nın rolü olacak o.
Rol, evet.
Tuna Orhan'ın oynadığı rol. Sen de birbirinden başarısız cümleler kuracaksın. <laughs> Hatta şiveler arası bir gelgit yaşanacak. Yani kimi zaman Urfalı olacaksın, kimi zaman Diyarbakır. Artık onu seni orada ona göre yönlendireceğim ben. Ama elinden geldiği kadar kötü ve tutuk olmaya çalış. Çünkü Sermiyan seni övdükçe oyuncular ne demek istiyor bu şeklinde bir tavır alacaklar. Biz bunu bekliyoruz en azından. Sonra birazcık şakamızın şekli değişecek ama Sermiyan sinirlenecek, minirlenecek biliyorsun. Var mı sormak istediğim bir şey?
Hı hı. Yoktur.
Nasıl?
Yoktur.
Yoktur. Değiştireceksin çünkü.
Tamam.
Evet, İstanbullu ol.
Peki efendim.
Urfa.
Yokmuştur değil.
<laughs> Ya tamam Levent, hadi geçiyorum yerime.
Bütün hazırlıklar tamam. Demet Akbağ okuma provasında I Love You Too oyuncularının şakalanacaklarını düşünerek çekim yerine geldi.
Ne haber?
İyi hayatım. Sen de ne yaptın? Hallettin mi mevzuları?
Hallettim ya en son.
Demet Hanım şimdi yukarı çıkamıyoruz. Ayşenil'i gördüm çünkü gelmiş.
Geldi mi Ayşe?
Ben size göstereyim, okuma provası burada olacak.
Tamam.
Benim aklımdakini söyleyeyim, demin paylaştım Demetciğim.
Evet canım.
Şimdi bak, benim aklımda şu var. Şimdi Tuna'nın oynayacağı bir rol var. Tamam mı? Siyah Bent diye ve önemli de bir rol.
Tamam.
Şimdi Levent sen bir okusana falan kafasında.
Levent'e okutacaksın.
Evet. Sonra abi benim Eylül'de düğünüm var. Bir hafta işte balayım var. Ne aklına geliyorsa söyleyecek.
Ha.
Sonra da şu boşluğa oturacağım. Ya kusura bakmayın arkadaşlar falan bilmem ne derken bırakacağım kendime.
Ondan sonra siz giriyorsunuz.
Demetciğim, seni ne kadar çok sevdiğimi ve sana ne kadar çok değer verdiğimi çok iyi bilirsin. Bu yüzden de bir dostun olarak bilmeni isterim ki ne ekibine ne de işbirlikçilerine bu kadar güvenmemelisin. Ahı alınmış tüm mazlumlar ve şoka girmiş tüm şaka zedeler için geliyor. Demet Akbağ ile Çok Aramızda.
Evet, bugün sevgili arkadaşım Sermiyan Midyat'la I Love You Too filminin oyuncularını şakalıyoruz. Gördüğünüz gibi oyuncularımız olay yerine birer birer gelmeye başladı.
Filmin oyuncuları okuma provası için yavaş yavaş gelmeye başladı. Artık şakamıza yavaş yavaş başlayabiliriz. Demet Hanım, izleyicilerimizden gelen yoğun isteği kıramayıp sizi de şakaladığımız için şimdiden özür dileriz.
Şimdi bu da Levent. Şeyde Bakırköy'de falan izledim. Çok yetenekli bir arkadaş. Ondan sonra şimdi ona şeyi okutacağım. Bir tane senaryo verseniz Levent'e. Siyah bende. Oku. Hazır Tuna yokken.
Şey niye, Tuna niye şey yapmıyor?
Ya çekimi varmış, bir de hani onun çekim programı bilmem ne, şirketle de görüşüyorlar yani. Ben anlaştık diye biliyorum da. Hani
Nerede o? Aha.
onun çekimlerinin son 3-5 günüymüş. Ama ondan sonra da dizi çekimi bilmem ne. Hani takvim nedir ne değildir. İşte Kemal bakacak duruma.
Evet, Bora da geldi. Kadro süper oldu.
Alacağım notlarla hani sizlerden de gelecek öneriler vesaireyle. Yavrum ne haber? Estağfurullah.
Ne zaman başlıyoruz biz Sermiyan?
25'inde.
25.
Ama 25'i yani çok keskin. Ben ölsem bile Kemal çekecek şekilde. Hani İbrahim'i artık bilmiyorum.
Kim oynayacak onu bilmiyorum.
O Levent onu da oynar. Koçum benim.
Hadi Sermiyan, çok oyalanma artık. Okumalara başlayın.
Çok acayip bir herif ya.
Milleti de Levent'e kinlendirme daha fazla.
Hadi bismillah. Kriterlerimi vermek istiyorum. <laughs> <laughs> Tinne seninle rezil oluyor. Tinne seninle rüsva oluyor. İbrahim istifa, İbrahim istifa.
Evet kıymetli Gercüş Times izleyicileri. Bir kez daha anladık ki vefa yalnızca bir semt adıymıştır değil.
Bu. Çok iyi.
Burada değil tabi, burada değil.
Levent böyle çok iyi okudun ama biraz da yanlış şiveyle oku. Sermiyan seni düzeltsin. Urfa Diyarbakır şivesi duyalım biraz da.
Ne diyesen, ne diyesen la Çeto?
Yok yok bu şey Urfalı. Biraz şey yap onu. Ne diyesen yok. Ne diyorsun gibi. Hani konuşmuştum ya seninle. Urfa değil yani.
Ne diyorsun la Çeto?
Yani diyordu ya, ay oğlum yapıyordun ya.
Ne diysen la Çeto?
<laughs> Ya Levent. <laughs> Ayşenil'in kaşlar kalkmaya başladı yalnız. Ama <laughs>
Ben size bir Antep yapayım mı? Abi sen şu anda ben ne diysen?
Heyecanlandım. Bak ne diyorsan. Ne yok bak lan beni de şaşırttın. Ne sen bildiğin gibi oku.
Ne diysen la Çeto?
Abi Urfa bu.
o zaman İstanbul oku Levent.
Ne diyeceksin?
Ne diyeceksen ne? Sen peki mesela
Ne diyorsunuz Çetin Bey?
bak ben sana şimdi
Ha bundan anlaşıldı.
Evet, Sermiyan şimdi sen Levent'e de sor. Bu tarihler ona uygun muymuş? Levent sen unutma düğünün var. Büyük aile düğünü.
senin bir şeyin var mı? Hani tarihlerle ilgili bir sıkıntın olur mu? Bak Ağustos'un kaçında başlıyoruz biz? 25'i.
25'inde.
Eylül'ün 20'sine kadar ama yani Siyabend büyük rol olduğu için.
Bir 15 gün falan var çekim.
15 gün.
Var.
Yani benim Ağustos 28 ile Eylül 4 arası bir Urfa'ya gideceğim, düğün var.
Kaç gün yani?
İşte 7 gün.
Var. Dur şeyden bir haber gelsin de şu şeyi de okuyalım, tamam dur. 31. sayfa sahne 36.
Oğlum. Oğlum.
Oğlum.
Oğlum.
Ha.
Oraya Übeyt dedeyi nakledeceğiz. Neye kalkmışsındır o kadar uzun? Rahmetli zaten anca öfkeli şirin kadardı.
Oğlum sen yapsana bir şunu bak.
Oğlum oraya Übeydi dedeyi nakledeceğiz.
Ha.
Ciz mi diyeceğim?
Evet evet doğru yapıyor. Yok bunun yaptığı doğru.
Ayşenil kıyamam sana ya.
<laughs> Sen çocuğa uyuz mu oldun? Ne, nasıl?
Hayır ya.
Ha? <laughs> Hayır böyle bir baktın ki korktum dedim.
Bir bakarım tabii.
Niye?
Ben her şeyi onun dediği gibi edeceksem o gelsin benim rolü oynasın.
Aşk, estağfurullah olur mu canım öyle şey? Aa, sen de.
Allah Allah.
Alınganlığımız üzerimizde bugün.
Vallahi.
Bir tane laf söylettik çocuğa.
Rolü kaptın Levent. Şimdi takvim muhabbetine başlayalım.
Sizin 28 kaç dediniz?
28 ile 4'ü arası.
Başka var mı peki? Yani bayramda falan, hani bayramda da çalışacağız.
Ha, bayramın...
Ha ne oğlum, bizim bayramımız yok ki.
Abi her sene biz rahmetli babaannemin seneye devriyesi var. Bütün aile toplanırız şeyde.
Değiştiremiyoruz de.
Abi.
Vallahi evlatlıktan reddederler ya.
Nasıl abi?
2 gün ya.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Abi işimiz gücümüz rast gitmez.
Sen
Vallahi billahi.
abi <laughs> çocuk. Abi böyle sana rol teklif...
Yani saçma görünüyor biliyorum ama yani.
Aa, çocuğa bak ya, rol teklif ediyoruz, adam şey yapıyor yani. Ya 2 dakika bir şey söyleyeceğim. Gelsene bir 2 dakika.
Hadi bakalım Sermiyan, büyük arıza çıkart. Levent sen de durumu izah et.
Ya bu benim teyzemin oğlu, kuzenim yani. Baştan bunların hepsinin şeyi yapıldı. Bir de bizim o tarafta adet yani, bir de ben onun sadıcı olacağım.
Hayır, şunu söylemeye çalışıyorum. Değiştiremiyor musun programı?
Değişmiyor.
Oğlum çocuk çok yetenekli lan. Efendim?
Ya tamam da yani öyle bir şey yok Sermiyan. Ben öbürlerini 3 hafta, 2 haftada 2 gün, 3 gün bağlıyorum yani. Şey yapılacak gibi değil. Herkesin belli şeyleri var, programları var yani. Tuna Orhan diyorsun. Tuna Orhan o sorun o yüzden vardı zaten.
Ben biliyordum başıma bunların geleceğini. Ben böyle film çekmek istemiyorum de Sermiyan. Bu dizi işi, dizicilik beni perişan etti de.
Abi dizisi olanla biz ne iş yapıyoruz ki ya? Olmuyor abi ya. 50 yani yazayım mı, yöneteyim mi, oynayayım mı, programımı mı yapayım? O onun programı uymuyor. Yok Ayşe'nin. Abi ben bu çocuğu istiyorum, tamam mı? Bak. Çünkü o kadar gerçek duruyor ki.
Bu rol çok önemli yani.
Ay filmi kaldıracak yani. Anladın mı?
Bir şey diyeceğim. Yazan sensin. O zaman sahneleri ona göre revize edelim yani. Şey, programa bakalım. Kimi istiyorsan
Ne yapayım abi? Ayşe'leri mi atayım yani senaryoda?
ben bilmiyorum şu an ama sonuçta şey şu an çakışma var. Öyle bir
Levent arada kalmışsın gibi sıkıl biraz, üzül azıcık.
İstiyorsan çocuğu birinden feragat etmen.
Ben çok mahcup oldum.
Oğlum zaten Tuna'dan feragat ediyorum.
Şeyi yapamıyorlar. Programı da.
Şimdi büyük patla Sermiyan. Ayşenil her şeyi duyuyor.
Abi hakikaten ya. Yani. Oo! Bu ne ya? 50 bin tane abi Amerika'yla orada oyuncusu. 2 gün kalmış çekime ya. Yok Tuna'sı bilmem nesi, yok osu busu, yok dizi programı, yok abi ya. Bu ne ya? Bir tane acayip adam bulmuşuz, onu da... Allah kahretsin ya!
Sermiyan hadi dön toplantıya. İçeri sinirle gir, su falan iste, içecek bir şey iste.
Kusura bakmayın ya vallahi.
Çok uykusuzum, yorgunum. Dünden beri hiç uyumadım de.
Sakin ol bir tane.
Hayır abi yani 50 bir tane şeyle uğraşıyorum yani. Ya bir sandalye versene şuraya.
Bayılmak için acele etme Sermiyan.
Hayır yani 3 gündür delireceğim. Gerçekten delireceğim ya. Abi bak hani yazmasıyla mı ilgileneyim, mekan bakımıyla mı ilgileneyim, Amerika'sıyla mı ilgileneyim, neyle ilgileneyim anladın mı yani? Her şey birbirine giriyor. Onun programı ona giriyor. Onun programı adamı buluyoruz, onun programı. Bir de 3 saat oynuyorum al. Baksana.
Hafif hafif fenalaş.
Ama kendine yapıyorsun böyle bir tane mi yapma ne olur.
Sessizlik, sessizlik. Ve şimdi. Çeto çok bağırmasın Kemal.
Ambulans arıyor musunuz ambulans?
Bir dakika, bir dakika. Doğuş! Ambulans! Ambulans!
Başucunda başına
Ben hemen geleceğim Sermiyan, fazla abartma. Sermiyan çok abartma, hemen geliyorum ben zaten. Biraz fazla oldu, geliyorum ben hemen. Küçük bir şey yani bu. Kemal, Levent hastaneye ambulansı arattınız mı?
Ya ambulans arandı mı ambulans? Abi kolonya var mıydı orada? Biraz kolonya getiriyor.
Başını çok kalabalık yapmayın. Çocuklar bir açalım mı burayı? Bir başını açalım. Sevgi dursun sadece. Sevgi şu an şey yapıyor.
Tamam Sermiyan, sen şimdi hafif gözlerini aç, geliyorum ben.
Şakadan önce Sermiyan Midyat'ın bayıldığında nereye düşeceği bile ekibimizle birlikte planlanmıştı.
Tamam. Sermiyan buraya bayılma olacak.
Nereye?
Şurası.
Beni oraya oturtun oradan gelin.
Şu. İstersen dönüşte. Kafa nerede? Sınırın ne söyle. Şurası sınır mı? Burası, buraya geçmiyor.
Evet, sıra geldi Demet Akbağ'ın şakalanmasına.
Gel gel, aç gözünü aç. Sermiyan aç gözünü canım, şahane oynadın. Sermiyan aç gözünü. Sermiyan. Sermiyan. Sermiyan aç gözünü, buradayım. Sermiyan orada değilim, buradayım. Tamam. İyi misin hayatım?
Arkadaşlar gerçek
Sermiyan. Sermiyan.
Hayır ciddi arkadaşlar durum.
İyi misiniz?
Sermiyan.
Şey versenize. Palsı çıkar, neredesin?
Ya dalga mı Sermiyan Bey.
Palsı çıkar. Tansiyon aletini ver.
Sermiyan.
Parmağınızı verin bana. Tamam, sakin olun. Sakin. Tamam.
Bir dakika abi ya.
Düz uzanın, düz uzanın. Sakin. Tamam. İlacımı. Tamam, sakin olun, sakin olun.
Değil, değil.
Tamam Sermiyan Bey çok sakin, sakin.
Değil. Sermiyan.
Ay iyi değil.
Şuradan peçete verir misin abi bana? Peçete ver.
Çabuk açın.
Hemen verin abi.
Sermiyan Bey.
Tamam, sakin olun Sermiyan Bey. Alalım mı? Tamam. Sandalyeyi hazırlan. Biraz daha iyi misiniz Sermiyan Bey? İyi misiniz biraz daha?
Abi istersen kamera şeyini
Sakin olun. Orayı bir açar. Şeyleri aç, bağcıkları aç lütfen. Tamam, bir şey yok. Sakin, yavaş. Tamam.
Abi yardım etsin alalım.
Hadi alalım yavaş yavaş arkadaşlar. Sermiyan Bey, beni duyuyor musunuz? Arkadaşlar hep beraber alalım. Hadi. Otur. Tamam, biraz daha geri alacağız. Biraz daha geri alacağız.
Çok aramızda.
Aç kapıyı.
Faik oradan çeksene.
Ay yerim ben, kurban olurum ben sana. Video. Video.
Faik
Ay kendimi çok kötü bir insanım ben. Hayır ama eğlendik biz de. Sanat camiası bu Nüket için, bu Işın için.
Terbiyesiz, niye o kadar abartıyorsun?
Bu Mustafa için, bu Burcu için.
Niye o kadar abarttın ya? Ne salaksın ya?
Ay kurban olurum. Ama bak, ama neye vesile oldu bu? Beni ne kadar çok sevdiğini gördüm bir daha.
Oğlum zaten Ödüm koptu
Zaten o yüzden tansiyondan yürüdüm. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Demet Akbağ ile çok aramızda.
Bundan sonra Sermiyan Bey'le devam eder.
Ama camiamızın bir rövanşını alayım dedim. <laughs> Bu nasıl oynadı? Bu da oynadı.
Ya başta tahmin ettim herkesi şakalıyorsun ama 1, 2, 3, 5, 10 yani.
Kademeli durduramadım kendimi.
Çok kötüsün ya.
Ama giden avlanır abi. Ne yapayım yani?
Hainlik yapıyoruz abi.
Sıra bana gelmeden ben bir önce bir davranayım dedim. Şimdi burada Levent çok yetenekli bir arkadaş.
Filmdeki rolü daha büyük bir rolü ona veriyor. Bir oyuncuyu çıkartıp onu almayı konuşuyor.
O Levent onu da oynar. Koçum benim.
Tuna'nın yerine hemen bunu alsak mı? Sen bir şunu oku bakayım.
Ay taksiciyi oynatırız şeye, Tuna Orhan'a. Bir günlük. E ne bir günlük iş, ne yapayım yani?
Bir dakikada bir doğru düzgün olmayan bir şive üstünden sürekli olarak ona bir iltifatla gidiyor. İşte tam istediğim o fevkalade.
Oğlum oraya Übeydi dedeyi nakledeceğiz.
Ha.
Ciz mi diyeceğim?
Evet evet doğru yapıyor.
Bir de sen bunu dinle de aynen onun gibi sen oynasana falan diyor bana bir... <laughs> Hafiften bir cinim kalktı yani. İstersen gelsin beni de oynasın diye. Ne oluyor oldum yani.
Ben her şeyi onun dediği gibi edeceksem o gelsin benim rolü oynasın.
Ama daha başlarken bu kadar gergin olursa filmin sonunu nasıl göreceğiz biz onu? Öyle gerçekçi oynadı ve o kadar uzun oynadı ki pes etmeden.
Diğerlerinin bu kadar oltaya geleceğini tahmin etmiyordum yani.
Çok aramızda fenaydı.
Demet Akbağ ile çok aramızda.
Çok aramızda.
Demet Akbağ ile aramızda çok. Çok Demet Akbağ aramızda.
Çok aramızda.
Bu Mustafa Topaloğlu için. Bu Burcu Esmersoy için. Bu Nüket Duru için. Bu Işın Karaca için.